Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Daha çok Türk'ün öldürülmesi gerekiyor demişti. Saldırgan baba gözaltında. Almanya'da aralarında Türklerin de bulunduğu 9 kişiyi öldüren ırkçı terörist Tobias Rathjen'in babası gurbetçi ailelerine yönelik uzaklaştırma kararını defalarca ihlal ettiği gerekçesiyle gözaltına alındı. Almanya'nın Hanau kentinde 19 Şubat 2020'de iki kafeye düzenlediği saldırıda aralarında Türklerin de bulunduğu 9 kişiyi öldüren ırkçı terörist Tobias, babası Hans Gerd, kurbanların ailelerine yönelik uzaklaştırma kararını defalarca ihlal ettiği gerekçesiyle gözaltına alındığı bildirildi. Hanau savcılığınca yapılan açıklamada, hakkında kurbanların ailelerine yönelik tehdit, takip ve hakaret gibi suçlamalarla çok sayıda dava açılan 75 yaşındaki Hans Gerd'in gözaltına alındığı belirtildi. Rathjen'in oğlunun Hanau'daki terör saldırısında katlettiği 9 göçmen kökenli gençten biri olan Ferhat Ünvar'ın ailesinin oturduğu binanın önünde yasaklı olmasına rağmen dolaşması nedeniyle karakola götürüldüğü ve bir geceyi nezarette geçirdiği, ertesi gün polis tarafından serbest bırakılan Rathjen'in yeniden mağdur ailenin evinin önüne gittiği belirtildi. Uzaklaştırma kararını defalarca ihlal eden Rathjen'in gözaltına alındığı kaydedildi. Rathjen'in daha önce de Hanau'da düzenlenen ırkçı terör saldırısında yaşamını yitirenlerin ailelerine vahşi yabancılar diyerek hakaret ettiği için Hanau Bölge Mahkemesi tarafından para cezasına çarptırıldığı bilgisi paylaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.